Elimde şey var hani o seninle ilk başta başladığımız var ya.
O da
O var. Vurdum mu çat kaçıyor gidiyor.
Ufuk.
Ne? Bir saniye ben bu D C gene kafaya göre ayarlarını bozuyor ya. Tuş ayarlıyorum onu da bozuyor.
Gördün mü yeğenim?
Ha, dur bir saniye.
Yaptığımı gördü.
Dur la. Bir şeye bakayım. Bir tuş ata. S- Susturmayı aç kapat.
Aa,
Şu.
aa yemek yok mu?
I-ı.
Ayıp.
I-ı.
Ayıp.
Neden?
Çok ayıp Ufuk.
Yo.
Yakıştıramadım sana.
Ölüyordum ölüyordum oğlum.
Hmm.
Kırıyor kırıyor.
Uf.
Kırıyor. Kırıyor. Vallahi kırıyor. Hadi lan piş de.
Çok.
Dur. Su ihtiyacın var mı?
Hmm, şu anda yok kanka da patatesleri sulayabilecek misin?
Dur işte onu niye alamıyorum ben, elimde şey mi var? Patates hangisiydi lan? Ha şu muydu? Abi sulanmış lan. Bu da sulanmış. O zaman ben içeyim. <laughs> Demin ikincisini de sulamışım ya lan. Patates pişti al da ye.
Kanka.
Olta yapmam lazım. Olta olta olta.
Sen bana yeni patates yapabilir misin?
Ana. Nasıl?
Ya bir patates daha yap. Sen direkt onu al invantına.
Sövecektim ben neyse dedim. Acıkmıştır yazık dedim. İçim el vermedi adama sövmeye şu an. Ne yapıyorsun lan?
Kanka benim iş yeri bir şey yolladı.
Ha. Yok.
Bir yandan da ona bakıyorum.
Hayır şurada şuna bakıyorsun da ona ne yapıyorsun diyecektim.
Anasını satayım ya.
Oyunda.
Şimdi şey var. Benim iş yeri eski iş yeri beni istiyor.
Anladım. Ya, iş yerine ilgili bir şey. Hı hı. Ne istiyor?
Ya benim eski iş yeri vardı ya.
He, o mu çağırıyor seni?
Buranın müdürü müdürüydüm ya ben zamanında.
Hı hı. Hı hı.
Kanka şimdi beni geri çağırıyorlar.
Hı.
Bir yandan eski yer bırakmam diyor. Ona çabalıyor. Anasını satayım. İki karambole kaldım ya.
En yüksek maaşı verene gidiyorum.
Kankam orası öyle.
Ha yeni baş hani yeni başladığın yer çünkü herhalde uzun zaman hani hani derler ya mesela eski iş yerinden eski iş yerindeyken biri çağırsaydı derdim ki hani yani yıllarım vardır orada. Onlara ayıp olur derdim de herhalde bu yere yeni mi başladın, yanlış mı biliyorum?
Ya yeni başladım buraya. Sıkıntı o değil zaten ki.
Hı hı.
Sıkıntı şu. Adam bırakmıyor bu sefer beni. Eski, yani yeni iş yerim bırakmıyor.
O zaman maaşımı yükseltin de. Dediğim yani. Ben olsam öyle yaparım yani.
Dur bakalım yarın çağıracakmış beni.
Hani tam biraz şey oluyor ama yani öbür yerden çağırıyorsa seni bildiğin yere gitmek ne bileyim.
Da işte yarın yarın
Yıllarca çalıştığın yere dönmek bana daha cazip gelir.
kanka yarın yapacağım.
Ha?
Müdürlüğünü yapacağım.
İşte yıllardır yıllarca çalıştığın yer bir de ca- daha cazip gelir.
Ya bir de abi Lufthansa.
Yani iki tane patates oldu, daha istiyor musun?
Kankam ben şu anda açlık yüzünden öleceğim ama.
Ben, yürü git. Şerefsiz kuş. Oğlum açlık yüzünden öleceksin de bir de şöyle bir şey var. Hiçbir şey yok.
Hı.
<laughs> Sağdan soldan.
Kanka bana yemek verebilir mi?
Al oraya koydum. Onu koymuyor.
Kanka ip var mı sende?
Hı hı.
Oo su su.
Hay senin ben. Baştan söylesene lan. Koydum lan.
Kankam sıkıntı yok. Tamam. Zaten şimdi olur o iki dakikada.
Aa şurada patates var. Yiyor mu?
Uyu uyu.
Dur la. Aa ne yapıyorsun la burada? Hemen doymuş. Tembel ya. Hiç çalışmıyor bile.
Ama çalışmıyor diyor bir de bana. Aha hiç su yok bende. Aldım suyu haberin olsun.
Şans işte pişti hemen işte. Uyuyup kalkmak pişirtti. Ha koydun mu?
Lan ne öksürüyorsun pöksürüyor.
<laughs> Hastayım ölüyorum.
Aç bu sefer daha.
Al patates.
Fışkırıp fışkırıyor.
Aa iki tane ip var bu sandıkta. Olta lazım. Oltam yok hiç.
Tamam kankam onu yaparız da.
Odun. Patates. Şeyde dün, dün akşam Minecraft'ta hani server'a girdim.
Hı?
Elena abla vardı. Hani baktım ne yapıyor falan. Hani bir şey lazım mı dedim. Yok işte odun bulduk dedi. Götürdüm verdim. Neyse şeyleri sordu görev yerini. Hani bana T P ol dedim.
Hı?
Oraya gittim ben hani slash warp görev yapınca o gidemedi yani. Ben hani onu yaz dedim de gidilmiyor dedi. Neyse oraya gittik.
Kankam bir bekle.
Tamam. Dur. Başını yap. Ulan sandığı açıkken bırakma bari manyak. Odun inşallah şu taraf.
Evet.
Babam?
Lan kırıyor bir yeri, gene kırıyor.
Bak.
Şerefsiz.
Ne oldu babam? Ne yapıyorsun kızım? Sen, sen dövdü mü annen? Gamze mi dövdü yoksa seni? Aşkım. Alya. Alya.
Hop. Gitmiyor lan.
Aha, babam.
Şuralarda yok mu ya hiç? Arkada ada etrafında durduk mu şey akıntısı yok ya.
Süper.
Böyle saçma bir şey olamaz.
Ee?
Lan sesin geliyor. Dur Cafer'i susturayım. Cafer'i susturmazsam tüm yay <laughs> sesi yayında olacak. <laughs> Ölecek Cafer, ölecek. Bakalım ne zaman fark edecek Cafer susturduğumu. Oğlum hadi adaya bir şeyler gelsin ya. Yemek de yok. Oltam da yok. Üç tane script, bir tane bol, bolt diye bir şey. Aha. Benim karaktersiz karakterim karnı acıktı. Grrrr, o ne lan? Abi geri git. Cafer sesin kapalı. Cafer sesin kapalı.
Gel, geldi abi.
Dur davet edeyim o zaman. Oldu mu?
Yok şey Cafer abi geldi.
Ha geldi mi?
Yok. Ee, satın alıyor.
Satın mı alıyorsun?
Niye olmadım diğer şekil?
Ha, olmadı.
Ya aslında bazı var ya artık oyunlar öyle şeyle falan <laughs> crack mirek olmuyor. Çok sinir bir şey.
Oluyor abi. Bütün Steam oyunları oluyor da şimdi uğraşamayacağım ben onunla ya.
Ya çoğu yani çoğu ama artık eskisi gibi rahat olmuyor ki, oluyor mu?
O yüzden. Direkt geleceğim yanınıza. Steam'de kredi vardı, onunla alacağım.
Ha.
Oluyor oluyor. Hiç sıkıntı olmuyor. <laughs>
Da, ben yayında yapamıyorum ya, onun için o, o- almıyorum öyle. Yoksa öyle oynayacağım. Çoğu oyun var biliyor musun?
Ufuk bu arada buradan artık
Ben de bir süredir Heh,
Evet.
yok şey diyorum. Ee, adadan kaçalım yani.
Tamam. Dur ben açlıktan ölmezsem Cafer şuraya Allah.
Açlıktan ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Dur önce ben öleyim.
Ufuk sen ölme. Sen yaşa da. Su ekle de oraya. Biraz suyumuz da kalmayacak.
Ya şeylerde falan Furkan biliyorum hani bir şekilde indiriliyor. Aa, o Among Us falan yani şeyle oynanıyor da yayında olduğu için ne olur ne olmaz diyorum yani. O riske girmek istemiyorum. Belli olmaz şimdi fark edilir falan. Hadi piş lan.
Sakın koyma.
Adamlar da crack'le oynuyorsun sen. Yayıncılık kurallarını bilmiyorum ki. Ne ne değil doğru diyorsun. Allah patates. Patates de severim ha. O ne oldu lan?
Hmm.
E sürüyoruz mu artık Allah?
Sürse kanka çok iyi olur çünkü odunumuz modunumuz bizim hiçbir şeyimiz yok.
Hadi sen kürekle o zaman. Bende kürek yok. Bana bir...
Sende var.
Bende kürek yok lan. Sende var. En son sen sürdün ya. Manyak.
Ha doğru. Sendeymiş.
Erken yaşlandık.
Mayna.
Hadi bir de şey diyeceğim lan. Adı neydi onun? Aha gene bir yer gidiyor. Ne oluyor? Ee, ismi neydi? Olta yapabiliyor musun?
Kanka şunu çıkarsam bir başta. Ne yapabiliyor muyum?
Olta.
Olta hiçbir şey yapamıyorum. Kanka hiçbir şey yok. Bitti bitti bitti.
Aha. Wine Good diye bir şey. Wine Good neymiş lan?
Angut mu?
Van, Vına Good. Vına. Senin o ocak gibi bir şeye koyduğun aldı.
Ha, ver onu bana.
Ah,
Bana lazım.
ah.
Hani? Yeni eşya öğrenmek için kanka onlar. Sakın ha sen oraya bir şey atma kanka. Çünkü benim de atacağım
Oraya nasıl bir şey atacağım oğlum? Ben de oraya atılacak bir şey yok ki.
tamam vardır vardır da sen
La bir yürü git. Manyak kuş.
sulasak.
İnşallah. Aha açlık.
Ha, açlık.
Puh.
Patates yok patates. Ha, koydu adam patates. Olta lazım işte.
Da ciddi
Oltam olsa balık tutacağım. Balık olayı çok güzel gidiyordu ya. Kesilmesi kötü oldu. Aa, açık denizden miyiz? Hadi sür. Devam et. Devam et. Bekleme yapma ticari. Ne tarafa doğru gidiyoruz peki biz?
eşya toplayabiliyor musun Ufuk sen?
Aa, şurada şey var görüyor musun? Bak tekne var orada.
Kanka şunu bir alsana benden. Sen ona doğru bir şey yap. Sürükle. Şurada. Ha siktir gitti. Ha ya almışsın.
Aldım aldım. Bu da benim <clears throat> şansım kesin kırılır birazdan.
Hmm.
Şöyle önüne doğru, önüne doğru şöyle şöyle şöyle. Şeyle şeyle. İt balığı gelme la.
Kanka.
Heh. Hadi.
Otomatik su sistemine geç yürük.
İyi, afiyet olsun.
Yok lan daha geçemiyoruz. Niye?
Şş, şunu alabiliyorsan al.
Camını da verdim. He.
Nasıl alıyoruz bunu? Bir şey yokmuş ki lan bunu. Ha. Şura var. Aldım.
Var var.
Tamam, aldım. Artık ne oluyorsa olsun onu.
Kankam bekle hemen şu otomatik.
Bir tane ip, bir taş,
Uf.
bir hinge diye bir şey, bir script.
Kanka.
Aha bolt.
Kanka otomatik sistemine geçiyoruz ha.
Şş, bolt var. Bende bolt diye bir şey var.
Bot.
Aha.
Hayır.
Al şunu. Dur ben tanıtacağım bu sefer onu. Bakayım bunu. Sen hiç buldun muydun? Bıraksana şunu.
Tanıtmışımdır.
Belki bir şey çıkar lan. Reach ha yapılmış tamam.
Yani. Cafer bırakır mı hiç onu?
Bunu nereye koyacağız? Yer yok. Aha bir tane daha. O mu? Yok ondan uzaklaşıyoruz mu biz?
Ne lan?
Tersine mi akıyoruz? Ne tarafa gidiyormuşuz lan?
Onu ters.
Tersine gidiyoruz herhalde.
Kanka biz duruyoruz sanki.
İşte akıntı yok şu an. Şey yapman lazım. Hani
Kanka şişeye ne lazım? Kanka sen de toplaman lazım, benim de toplamam lazım.
bak şu sahil diye bir şey var ya. Hani ne ne o ne deniyordu ona?
Hı.
Ondan yapmamız lazım. Çünkü
Kanka ben başta otomatikleştir şey yapmam lazım. Daha büyükleştirmem lazım. Bu mangalı, mungulu
aha gene sus.
ondan sonra şey lazım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Susan, susan Allah seni.
Ha, su sıkıntısını da gidermem lazım benim. Bir yandan da eşya toplayalım kankam.
Ondan sonra dur.
Yemek yok. Oho, batıyoruz biz galiba.
Yok kankam batmayız batmasına da. Sürünüyoruz sadece. Cafer toplamaya başladı ki kanka halledecek Cafer.
Ben aldım bir şeyler lan. Aha, o da kırıldı, güzel. Aha, dur dur dur. Şimdi biz bunlara doğru mu gidiyoruz? Bunlar vallahi bize doğru geliyorlar. Dur.
Hı hı.
Hi. Gel gel bülü bülü bülü. Gel bülü bülü bülü. Bak bülü bülü.
Yes kale!
Gene geldi. Tipini sevdiğim. Yürü git. Oğlum ölme dur sakın. Hiç ölümün yeri. Aha giriyor kırıyor gene. Nereye kırıyor? Arkayı kırıyor.
Hadi ben senin. Lan oğlum Allah kahretsin mi?
Oğlum zaten bir şey bulamıyorum. Bir de kırıyor ya şerefsiz.
Tahtan ne durumda?
on tanecik var sadece. Fazla yok. Oğlum bak gel la buraya. Heh. Şunun etrafına şunu şeyden yapmak zor mu ya? Çok mu az istiyor?
Neyden şundan mı?
Ha,
Bayağı istiyor. Da.
on ta. altı tane istiyor. altı. Yani bir elli, ta- elli tane tahta istiyor.
İp var. Tahta lazım. Tahtan varsa verebilirsin.
Dur, dur, dur.
Tahtayla plastik.
Ya, gel oraya. Hehe. Benden kurtulmaz.
Ne oldu lan?
Neredesin kız? Neredesin lan?
Asik.
Al. Al sana plastik.
Ne ya?
Yani on tane tahta var ama on tahtayı aslında şeye saklıyorum biliyor musun? Şura biterse biz de biteriz diye.
Neresi?
Şu yemek şeyi.
Kanka yemeği aldım haberin olsun.
O biterse biz de biteriz diye şey yapıyorum.
Kanka ondan önemlisi şu anda bizim o büyük eşyaları yapabilmemiz için bunu doyurmamız lazım.
Öyle de işte.
Metal ingot var mı?
Öyle de. Lan gel la buraya. Gördüm seni. Sen buradan bir yerden çıkacaksın. Çık lan. Aldım seni. Ateş, su, tahta. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Aldım.
Hadi lan.
Büyük mangal için malzeme değil mi? Tamam, iki tane demir o da var zaten.
Çabuk piş lan. Öleceğim yoksa açlıktan.
Ne?
Şey diyorum. Patatese. Bu arada bir yatak lan neyse.
Burada patates daha var.
Yok lan, yatınca da şey mi olur ki sabah ölebilirim.
İşte. En büyük sıkıntımız da o. Başlayayım.
Heh. Bak bir tane yesem. Şuraya
Kanka adaları toparlamaya çabala. Lan bu niye tutmadı? Kanka ada geliyor.
bir uyuyaydık lan.
Da adaya göre malzememiz yok. Hiç malzememiz yok kanka, uyuyamazsın. Hayatta uyutmam seni ben. Yani onu unut.
Smolder çok da komik değil lan. Bu arada bu oyun Ark değil.
Kankam ne kadar odun toplayabilirsen topla.
Allah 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 Allah.
Bak ben
Allah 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 Allah.
Allah Allah. Çünkü bende hiç şey yok. Plastik plastik ne varsa al.
Aha.